Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir kurbağalı paket açacağız. Hemen açalım. Arkadaşlar, ben burada short videosunda demiştim paket yapacağız. Ama ben bir sonraki videoda yapmayı düşünüyorum. Ee, çünkü birazcık rahatsız olduğum için çok bağıramıyorum. Bunu diğer videoda çekeceğim. Başka yani başka bir gün çekeceğim. Ben yani sadece bunu açabilirim. Ee, ben bir tane ben pembe rengi seçiyorum. Hemen. Dur. Bir şey var. İlk olarak şöyle bir tane kız var. Bir tane de şöyle bir tane su kişi var. Gördünüz. Gördünüz. Rengimiz de greenmiş, yani yeşil. Siz kaybolun. Arkadaşlar, çok e, özür dilerim. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ne olur unutmayın.